Arkadaşlar başka günde yapmıştık. Şimdi kinetik kumdan ev yapacağız.
Malzemelerimiz.
Malzemelerimiz burada.
Evet, bu tuğla yapma oyuncağı.
Şelalemiz yapılıyor. Şelalemiz yapılıyor.
Nasıl tuğla yapıyorduk bir gösterebilir misin Yiğit? Biz buraya birkaç tane tuğla yaptık.
Evet.
Şunu iyice bastıralım.
Koyduk, bozuldu.
Bastır bastır.
Ondan sonra bastırıyoruz. Ondan sonra tuğla şekli oluyor. Hoppa.
Tamam.
Koyalım.
Bu da.
Şelalemiz yapılıyor hemen.
Şimdi evimizi diziyoruz değil mi Yiğit'ciğim? Önce kapımızı koyalım.
Şelalemiz yapılıyor. <laughs> Evet, hemen yapalım ki.
Evet. Biz bu oyuncağı çok sevdik.
Evet, böyle yapıldı şelalemiz. Dökülüyor. Gördüğünüz gibi.
Yiğit oraya kendi başına bir şeyler yapıyor. Ben burada ev yapıyorum.
Tek başına.
Bence ev yapmak daha zevkli.
Şimdi bence şelale yapmak.
Bu biraz şelaleye benzemedi gibi ama bilemiyorum. Yine de sen bilirsin Yiğit'ciğim.
Şelaleyi bir tane bir şeyle döküyoruz.
Şimdi. Ama bu tuğlalar bize az gelecek değil mi? Sen bana biraz tuğla yapar mısın Yiğit?
Hemen yapamam. Ben şelaleyle uğraşıyorum.
Ama evimizi tamamlamamız gerekiyor.
Şelaleyi tekrardan yapacağız. Böyle dökülüyor bir malayla. Onun malası var bende.
Hı.
Annemin de yok.
O aslında evin. Değil mi? Kinetik.
Yok.
Bence şimdi pencereleri koyalım mı Yiğit?
Evet, güzel olmuş.
Birazcık bozuk mu olmuş?
Küçücük ama
Küçük ama olsun. Anca bitiyor zaten.
anca bitiyor.
Şuralara bir...
Şunları da koyalım, bitsin.
Tamam.
Bitsin gitsin.
Yok yok, şu şeyi koyalım. Pencereyi koyalım. Şimdi biz tuğla yapmaya devam edelim.
Evimizi.
Sonra bitmiş halini gösterelim.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bitti evimiz. Şimdi çatıyı koyacağız.
Koy anneciğim.
Ve şimdi evimiz tamamlandı.
Evet, kinetik kumdan evimiz tamamlandı. Yanına da bir tane
Şelalemiz oldu.
hem şelalemiz hem de araba.
Hem de evimiz.
Değil mi?
Hem de malayla su dökeceğiz.
Tamam.
Hadi bitti. Azıcık.